Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evimizi oynayacağız.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ya vurma arkadaşlar. Bilmiyorum.
Arkadaşlar nerede lan bizim ev?
Oğlum sen var mısın?
Arkadaşlar evimizi bulabilirsek gireceğiz.
Bacım, bacım, bacım. Bacım, bacım, eski bacım.
Evimiz yok. Süper.
Oğlum bacım, <laughs> bacım. Rüzgarlı bacım, bacım.
Yanlışa girdim. Arkadaşlar biz açıp geliyoruz. Arkadaşlar geldik. Evimizi gösteremeyeceğim çünkü evimi bulamadım. Bulacağım birazdan ben.
Yaratıcı olalım abi.
Neden?
Ya ben kaybolduk. Korkuyorum.
Niye?
Öleceğim. Ben yanıyorum.
Neden?
Ateşte.
Sen neredesin?
Hayır bacım. Işınla işte.
Neredesin ki?
Bacım, bacım.
Bay bay.
Bacım, bacım, bacım.
Ben düştüm.
Oğlum sen, oğlum.
Hı. Hı.
Ya beni yanıma ışınla.
Sen neredesin ki?
Ya ışınla, ışınla.
Şunluyorum.
Oğlum sende ne var lan?
Ne var?
Lan ben o eşyalar yok.
<laughs> Bekle veriyorum. Ne istiyorsun?
Tek atma şimşek, havaya uçurma, iki tane ender pearl.
Benim istedik. Bende olanlar mı?
16. Hadi. Ver tamam. Bacım bacım. Evet bacım. Bacım bacım. Bacım.
<laughs> Kapışacağız mı?
Bacım bacım. Hayır.
Ne yapacağız?
Şaka yap.
Ne yapacağız?
Tek atarım ha, konuşma.
Kapışacağız mı? Ne yapacağız?
Sus.
Niye?
Takarım.
Doğum yerini buraya ayarladım.
Benim mi?
Hayır, hepimizin. Kaç.
Ya.
Orman yangını. Yapma yapma yapma. Salak.
Bacım.
Bacı. Ya. Ya mal ya.
Bacım bacım. Oğlum buradayım. Arkandayım.
Ya deli mi ne ya?
Arkandayım.
Envanteri koru var. Neredesin?
Arkandayım.
Götürmem mi taksitle sikeceğim ben bunu?
Den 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 den.
Götürüyor mu taksite?
Beni tek atmak istiyor musun?
Yüzüne ne oldu lan senin?
Heh.
Ha?
Hiçbir şey.
Bana bir bak bir. Yüzüne ne oldu?
Ne olmuş ki?
Kızarmış, ne biçim olmuş yüzü?
Anlamadım.
Ya. Şuralarımı var ya. Ya bu ne?
Çocuğun yüzüne ne olmuş?
Ha, nerede ki eşyaların?
Ya bana bu ne?
Orada ya. Bir şimdi şeyim burada. Ender Pearl'ün de burada. <laughs>
Ya bir nerede?
Diğer iki ne?
Nerede bir
Nerede?
Sen de ya.
Bende mi? Kurt var. Burada.
Bacım bacım.
Gör gözlü. Kaç. Köpeğe vurdum. Al. Git lan. Ya.
Hayırdır lan sen?
Ya vurma ya.
Bacım bacım gözler bacım. Görüşürüz. Dört gözlü bacım bacım bacım.
Üç güllü bacım o.
Üç kere bacım bacım.
Ben de bilmiyorum ki.
Yürü ışınlandım, ölüyordum. Bacım bacım dört gözlü bacım.
Kaçıp durma ya. Adam gibi sen savaş.
Kazandı. Adam. Aynen.
Yapmayın gerçek hayatta siz arkadaşlar. Biz oyun diyoruz.
Oo! Yandı yandı.
Ne oldu oğlum?
Ben şuna gideceğim. Bacım bacım dört gözlü bacım.
Buradan düşüyor.
<laughs>
Ya. Bir canım var ya. Artı 10. Niye atıyorsun? Buradan düşüyorsun. Ya oğlum.
Sen de bana yap.
Ben sana yapmıyorum ya. Hayırdır? <laughs>
Bacım bacım dört gözlü bacım.
Senin yüzünden bir şey göremiyorum.
<laughs>
Ya gel lan buraya. Ya neredesin?
Epey yüksek. Merhaba. Basıyor. Hu hu. Ah!
Delikten gitti.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel hareketler bunlar. Bir daha. Ya ben seni öldürmedim ama ya.
Sen bana yapıyordun. Ya.
Sen de, sen de.
Kollarım gitti ya. Nereye gittin lan?
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Işınlandım.
Gel.
Bacım, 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 bacım. Sıkarım, sıkarım, sıkarım.
Sıkma. Sıkma.
Yaparım. İtaat et.
<laughs> İtaat etme. Sen bana itaat et.
Ya zaten bir canım var oğlum.
<laughs> Bir daha.
Bacım, bacım, gül yüzlü bacım. Ya!
Ya sen de bana iteceksin.
Ya!
Arkamdan geliyor. Hadi it.
Bacım, bacım.
Köpek.
<laughs>
Köpek var burada. Salak.
Bacım, bacım.
Şey gibi çıktı Selena. Vurma bak, vurma.
Elma yedirile.
Sensin oğlum.
Bacım, bacım.
Arkadaşlar. Ya.
Görüşürüz. Oh!
Ender Pearl.
Görüşürüz, ben gidiyorum.
Bak.
Görüşürüz.
Nereye gittin?
<laughs>
Neredesin lan?
Geliyorum. Bacım, seni gördüm şu an. Ne yapıyorsun oğlum orada?
Aa, gördüm. Patla.
Bacım, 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 bacım.
Bırak bırak bırak.
Tver, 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 tver.
Kamu spot.
Ona şine, şime, şime, şike, şike.
Gel aşağı. Vurma, vurma. Yapma.
Sen git oğlum.
Sen git o zaman. Enayi.
Elbette ki. Merhaba.
Ben niye uçuyorum?
<laughs>
Ya oğlum ben onu yapmıyorum ya.
Oğlum ben de düştüm. Bacım, bacım. Bacım.
Delikten geçeceğim. Geçemem.
Görüşürüz. <laughs> Oldu.
Aynen.
Bacım, bacım, bacım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl vuruyorum ama.
Ben buna tek atamıyorum şimdi arkadaşlar.
Salak.
Tarafından öldün. Benim tarafımdan.
Hadi orada duran dostluk.
<laughs>
Dostluk kazansın. Sen de düşüp duruyorsun.
Delikten düştüm. <laughs>
Ödeşeceğiz gel.
Gel buraya.
Gel elini uzat. Ödeşeceğiz.
Gel şuraya.
Ödeştik, gelme sakın.
Hayır lan. İyileşmedik.
Giderim.
O zaman siz hepiniz
Eşref tek. Kış bak bana vuramıyorsun. Bana vuramazsın. Bay bay. Çok sert bir şekilde yere yapıştı.
çarptı. Bana vurayım deme. Bana vurayım deme. Bana vurayım deme.
Tamam gel dostluk kazansın. Oğlum ben uzatamadım. Dur.
Ben de uzatamadım.
Ben uzatıyorum.
Ben uzattım.
Ben daha uzatmadım. Anne ne yapıyorsun? Uzatıyorum.
Ben de uzatıyorum.
Nerede?
Uzatıyorum. Uzat.
Ha buldum. Ben uzattım.
Ben de uzattım.
Ben de uzattım. Hadi tüfek tutuyorum.
Ben de tuttum. Ben de yapıyorum. Anan.
Ay.
<laughs> Bacım, bacım. <laughs>
Mal. Ben uzattım elimi.
Den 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 den.
Ben uzattım elimi. Ya!
<laughs>
Uzat. Nereye gidiyorsun? Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hu Ekber.
<laughs>
Hu hu.
Allah.
İndiriyorum elimi.
Erdem İndiriyor.
İndir. Hey Allah. Haydi Allah. O.
<laughs>
Toprak duvar öreceğim. Öyle yapacağım.
Hayır. Gel o zaman buraya.
Ha, onu yap. Vurma. Neredeymiş?
Neredesin?
Ne?
Bak ben gidiyorum.
Toprak duvar yapacağım.
Şey, toprak duvar yapayım mı?
Öldüm lan.
Nerede lan? Heh. Kocaman bir yapı kapışması.
<laughs> Bacım, bacım. Dört gözü bacım.
Ya bana vurma ya. Vurma. Banlarım bak seni.
Vallahi o zaman git.
Bak.
Giriyor buraya.
Ya vurma vurma.
<laughs>
Aa, ben komut yazabiliyorum. Enayi. Enayi. Ödeştik.
Gel buraya. <laughs>
Çok korktum.
Biz at değil. Biz insanız. Oğlum.
Ne oldu, gelemedim mi küçük enayi?
Ben şuradan. Oğlum nerede o toprak?
Arkandayım. Arkandayım.
Biz at değiliz.
Enayi.
Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.
Ben sana atla diyeceğim, bekle.
Oğlum ölmüyor.
Ben sana atla diyeceğim, bekle. Çık geri. Çıktın mı?
Dur. Şuraya biraz kazayım da ölmek için. Gerçek.
Hadi lan.
Dur.
Ben de bakayım. Heh. Hadi. Çık. Çık. Biz at. Arkadaşlar bakın şimdi.
Biz at değiliz.
Ben sana atla diyeceğim, tamam mı?
Biz insanız.
İnsanlar.
İnsanlar.
Atla. Bekle. Atla.
Oğlum.
<laughs>
Ya küstüm ama.
Trollendin. Game over. Yenildin.
Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.
Frontman izliyor.
Ya sen oraya atlayamadın.
Gerçekçi olsun. <laughs>
<laughs> Ben geldiğimde bana tek at.
Tamam gel.
Ölmem gerekiyor ya.
Azıcık öne git.
Biz at değiliz.
Azıcık öne git. Bak burada dur. Heh. İndim aşağı.
Atla. Ya.
Oğlum tam da deliye atlıyordum.
Nasıl yoldu? Gel.
Atlıyordum.
Aşağı iniyorum.
Biz at değiliz.
Bekle. Ben atla deyince tamam mı?
Biz insanız.
İnsan iş kolar.
İnsanlar.
<laughs>
Ya ben de.
Tamam ben yapacağım şimdi. Ben de front benim burada izliyorum.
İnsanlar.
Dur burada izleyeceğim. Tamam. Geldim.
İnsanlar.
Atla. Dın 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 dın.
Oğlum sen girmedin lan. Ölmedim.
Yukarıdayım ben çünkü.
Ben ölmedim.
Dın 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 dın. Geleyim mi?
Abi ölmedim ben. Ben ölmedim. Ölmek istiyordum.
Bu ne? Ya şey geldi ya.
Spandır.
<laughs> İspandırlı lan.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Ne oldu? Gel gel aşağıda dur. Nereye gidiyorsun?
Geliyorum.
Gel. Neredesin?
Geldim.
Önüme geç.
Biz otlarız. Biz açarız.
Neredesin?
Buradayım. <laughs>
Gel aşağı.
Enayi.
Enayi aşağı gel.
Nerede?
Enayi. Arkana bak arkana. Zoglin var.
Zorlayayım.
Ben doğurdum. Bak burada. Geliyor kaç. Yapma şimşek kaç. Yapma şimşek. Çok az canım. Doldur lan canı. Ay.
Öldürdüm.
Ya.
<laughs>
Ya ellerim bozuk kalıyor kılıç. Ben sana vurmuyorum.
Gel lan tıkıyorsa.
Allah taşıyor çüpüsü.
Çupute pute pamo. İlyavika sata tilyavane.
İnnalitasaf. Benim nerede olduğumu bilmiyor. Benim nerede olduğumu bilmiyor. Arkadaşlar benim kılıç nerede olduğumu bilmiyor. Şimdi ona şimşek yağdırıyor.
Navika sata til. Nevaka sıkıntı. Vay bakis bakis.
Merhabalar.
Kiranama. Sata tilyavane vaka sıkıntı.
Ella taşıyor çüpüsü. Epo çopo tetemo. Nereye gidiyorsun?
Biz at değil.
Oha!
<laughs> Biz insanız.
İnsanlar.
İnsanlar.
Ben gidiyorum. Oh.
<laughs>
Ben gerçekçi oldum. Bak şimdi ne yapacağım. Vurma. Bak şimdi. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.
Ama
Ya yapma ya. Yapma. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar. Kılıç yapma şunu. Biz at değiliz. Biz insanız. İnsanlar.
Zamanı gibi.
oğlum yukarıdan ölmen gerekiyor.
Bunu böyle
Acayip uçacağım ben.
<coughs> yaparsan kırılır.
Biz at değil.
Ama yaparsan kırılır mesela.
Yerde yatıyor oğlum.
Biz insanız.
Git la gideceksen gidin ya.
İnsanlar.
Aa!
Cipute pamo İlya. Oğlum nasıl ben Ender attım? Ender gözü attım, öldüm. Cipute pamo İlya. O tam da kafasına. Ama öldü la.
Kim demiş öyle diye.
Cipute pamo İlya Vikasata İlya vane vakasıkındı.
Bak bak ne yapacağım şimdi. Sen hayırdır birader? Kalkıyorum.
Vay vakis vakis.
Baba annem sana diyor.
Ben ışınlanabiliyorum.
Ben de. Hayatım. Baba. Ya.
Ay vakis.
Evet.
Vakis. İlya Vikasata İlya vane.
Ne yapıyorsun ya?
Ne şimşekleri kırılıyor.
Asıl ben kralıyım.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ceren'im mıyım?
Geronimo!
Binalita sapacıya ayakası rafa.
Bir yalan verdi kötü.
Bye. Bak kes bak kes bak kes bak kes. Hehe. Kaç. Kaç. Kaç.
Bak sıkıntı. Davay. Vakis vakis vak.
Neredesin lan? Gel kalmış orada.
Selamun aleyküm.
Enayi. Enayi arkandayım.
Vakis sıkıntı. Vay. Vakis vakis.
Enayi görmüyor.
What
Enayi görmüyor.
the fuck?
Sen de mi eğildin?
Ben atladım.
Nereden? Yalan.
Gökler.
Ne?
<laughs> Cipute pamo ilya vikasata tilya vane veke sekente.
Neredesin oğlum sen?
Vay.
Ben uzaktayım ki. <laughs> Sen daha oradasın.
Yeter. İşinizi bitirdim oğlum.
Yeminimi bozdum ama.
Yeminimi bozdum.
Yeminimi bozdum oğlum.
Oğlum o benim lan. Ben Neco sen
Ne sekosu lan? Sen cücüs.
ben Neco sen Sego.
<laughs>
Mahalle.
Şimşeklerin kralı.
Pamo İlya Vikasata tilya vane veke sekente. Vay bak bak.
Arkadaşlar valla videolar güzel oluyor mu bilmiyorum. Yapma.
Her yer yandı oğlum. Ama <laughs> orman yangını çıktı. Yağdırıyor. Cıbı pamo İlya Vikasata tilya vane. Öldük. Yüksek bir yerden düştü. Bizde çok fazla oldu.
Basma.
Bu da çok fazla oldu. Bu da fazla oldu abi. Cıbı pam.
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı.